Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, PKK'nın yöneticisi öldürüldü. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyindeki operasyonunda etkisiz hale getirilen teröristler arasında PKK-KCK'nın kurucularından Fuat Kod adlı Ali Haydar Kaytan'ın da bulunduğu tespit edildi. Son dakika haberi geldi. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyindeki operasyonunda etkisiz hale getirilen teröristlerin arasında PKK-KCK'nın kurucularından Fuat Kod adlı Ali Haydar Kaytan'ın da bulunduğu tespit edildi. Anadolu Ajansı muhabirinin güvenlik kaynaklarından aldığı bilgiye göre PKK elebaşı Abdullah Öcalan'ın kendisinden sonra örgütte sözü geçecek kişi olarak tanımladığı Kaytan'ın etkisiz hale getirilmesi için terörle mücadeledeki en uzun soluklu operasyonlardan biri gerçekleştirildi. Operasyon korkusuyla sürekli yer değiştiren sözde KCK Yürütme Konseyi üyesi Kaytan'la ilgili MİT tarafından çok yönlü bir istihbarat çalışması yapıldı. Bu kapsamda insansız hava araçları da kullanırken ayrıca sahadan da farklı istihbarat bilgileri toplandı. Uzun süreli bir çalışmanın sonunda MİT ve TSK, İran kuzeyinde ortak bir operasyon gerçekleştirdi. Operasyonun ardından MİT'in sahada sürdürdüğü istihbarat çalışmalarıyla etkisiz hale getirilen onlarca terörist arasında Ali Haydar Kaytan'ın da yer aldığı kesin olarak tespit edildi. Kaytan'ın etkisiz hale getirildiği operasyon sonrasında yaşananlar da ortaya çıktı. Terör örgütü elebaşlarından Ali Haydar Kaytan'ın ölümü PKK'dan kopmaların önüne geçmek ve teröristlerin moralini yüksek tutmak amacıyla gizlendi. Terörist Kaytan'ın cesedi sadece üst düzey kadro tarafından bilinen bir yere gömüldü ve defin işlemini yapan PKK'lılarsa infaz edildi. Kaytan'ın terör örgütü PKK adına canlı bomba eylemi yapacak teröristleri seçtiği 2016 yılında Ankara'daki Merasim Sokak ve Güven Park saldırılarının talimatını bizzat veren kişi olduğu belirtildi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.